Asla bunun olacağını hayal etmemiştim. Basit bir görev hayatımı değiştirdi. Hiç sizden çok daha yaşlı biriyle yakınlaştınız mı? Yani gerçekten çok daha yaşlı, aranızda kırk yıl veya daha fazla bir fark olan biriyle. Peki ya ilk bakışta sıradan görünen ama zamanla beklenmedik bir çekiciliğe sahip olduğunu keşfettiğiniz biriyle tanıştınız mı? Kendi sınırlarımı bildiğimi sanıyordum ama yaşadıklarım tüm inançlarımı sorgulamama neden oldu. Basit bir iş olması gereken şey, bir kediye bakmak, hayatımın en unutulmaz deneyimine dönüştü. Ama bunun sebebi kedi değil, sahibiydi. Ahmet Bey. Günlerim yoğundu, gündüzleri veterinerlik fakültesinde derslerime giriyor, geceleri para kazanmak için ek işler yapıyordum. Odaklanmış ve kararlıydım. Derken, bir gün teyzem aradı ve bir ricada bulundu. Müşterilerinden biri olan Ahmet Bey, kedisi Boncuk'un kulağındaki bir rahatsızlık nedeniyle ona haftada üç kez bakım yapacak birine ihtiyaç duyuyordu. Bir veterinerlik öğrencisi olarak, bu benim için harika bir fırsattı. Hem pratik yapacak hem de biraz para kazanacaktım. Ertesi gün evine gittim. Sessiz bir sokakta, bakımlı ve geniş bir evde yaşıyordu. Kapıyı açtığında bakımlı gri saçları ve kendinden emin duruşuyla uzun boylu bir adam gördüm. "Sen Defne olmalısın. Hoş geldin," dedi, güçlü ama sıcak bir ses tonuyla. Evi de onun gibi düzenli, rahat ve Boncuk'a duyduğu sevgiyi gösteren küçük detaylarla doluydu. Ahmet Bey, Boncuk'un eşini kaybettiğinden beri en yakın dostu olduğunu anlattı. Kedisine gösterdiği sevgi ve özen gözlerinden okunuyordu. Ben tedaviyi uygularken, o da dikkatle beni izledi. İşim bittiğinde bana çay ikram etti ve biraz sohbet ettik. Kültürlü, sakin ve son derece nazik biriydi. Eve dönerken bunun sadece geçici bir iş olacağını düşündüm. Oysa hayatımın tamamen değişmek üzere olduğunu bilmiyordum. İkinci ziyaretimde kendimi daha rahat hissetmeye başlamıştım. Ahmet Bey beni gülümseyerek karşıladı ve içeri davet etti. Boncuk'la ilgilenirken beni dikkatle izliyordu ama asla rahatsız edici bir şekilde değil. Sohbetimiz derinleşti, eşiyle yaptığı seyahatlerden, tarih kitaplarına olan tutkusundan bahsetti. Onun tahmin ettiğimden çok daha bağımsız biri olduğunu keşfettim. Yemek yapıyor, evini düzenli tutuyor ve disiplinli bir hayat sürüyordu.
Bir gün beklenmedik bir şey oldu. Normalden daha erken gittim ve kapıyı çaldım. Yanıt alamayınca bana verdiği yedek anahtarı kullanarak içeri girdim. O anda içeriden gelen ayak seslerini duydum ve döndüm. Ahmet Bey yatak odasından sadece siyah bir şortla çıkıyordu. Zaman adeta durdu. Zihnimdeki zarif ve saygın adam imajı tamamen değişti. O an, onun altmış yaşında biri gibi görünmediğini fark ettim. Daha önce hiç fark etmediğim bir şey vardı onda, beni derinden etkileyen bir şey. Şaşkınlığımı fark etti ve hafifçe gülümseyerek, "Bugün bu kadar erken geleceğini bilmiyordum," dedi. Mahcup bir şekilde özür diledim ve kapıyı çaldığımı ama yanıt alamadığımı söyledim. Yüzüm alev gibi yanıyordu. Ama Ahmet Bey son derece sakindi. Rahatça bir gömlek giydi, saçlarını kuruladı ve hafif bir gülümsemeyle, "Sorun değil, saat konusunda daha dikkatli olmalıydım," dedi. Boncuk'la ilgilenmeye çalışsam da, aklımdan o anı silemiyordum. İçimde bir şey değişmişti. Artık onun sadece nazik ve saygın bir adam olmadığını, aynı zamanda beklenmedik duygular uyandıran biri olduğunu fark etmiştim. Sonraki günlerde aramızdaki gerilim giderek daha belirgin hale geldi. Küçük jestler, uzun süren bakışlar, farklı bir gülümseme. Her şey yeni bir anlam kazanmıştı. Ve sonra, sakin bir öğleden sonra birlikte çay içerken, beni tamamen hazırlıksız yakalayan bir şey söyledi. "Sen farklısın, Defne. İnsanları kendine çeken bir şey var sende." Ardından gelen sessizlik, kelimelerden daha güçlüydü. Şimdi ne yapacaktım? Aramızda olanları görmezden gelmek mümkün müydü? Bu hikayeyi beğendiyseniz, beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece sizler için daha fazla içerik üretebiliriz.